Merhabalar sevgili Akrep. Nasılsın? Umarım çok iyisindir. Senin için bir açılım gerçekleştireceğim. Hadi bakalım. Önce kahve açılımı, daha sonrasında ise tarot açılımından yararlanalım. Evet. Şöyle kahvenizi göstermek istiyorum. Yoğun bir döneme giriyorsunuz. Şuradaki e, kalbin kabarmasını, artık patlama noktasına gelmesini görüyor musunuz? Ve diğer taraftan yorumlayacağım ama şöyle hemen belirgin şeyleri göstermek istiyorum. Bir kafa kafaya verip e, bir şeyleri halletme, özellikle ilişki anlamında tekrar bir araya gelme olabilir. E, bir çatı altında birleşecek olabilirsiniz. E, özellikle evliliğiniz e, varsa, bu evlilik çatırdası, çatırdadıysa, artık bir haber gelmiyorsa, e, gemiler yakılmışsa tekrar bir araya gelinecek, bu evlilik düzelecek gibi. İlişki anlamında da yorumlayabiliriz. E, ortada bir evlilik yoksa ilişki anlamında e, ciddi bir şekilde, e, seviyeli bir şekilde ilerleyecek gibi. E, çünkü köklü, çok köklü. Köklerini görüyor musunuz? İki tarafta birbirini aynı oranda seviyor, aynı oranda e, üzüyor gibi, aynı oranda e, işte birbirine haksızlık yapıyor gibi, biraz e, dengeler eşit gibi. E, diğer taraftan e, biraz e, size haksızlık yaptığını anlayacaksa, şurada da bir şey gördüm, hemen göstermek istiyorum. Bu insan karşınıza çıkıyor gibi, biraz emrivaki yapıp e, yolunuza çıkıyor gibi. E, sizi alnınızdan öpmüş. Bir kutlama da olabilir. Bundan sonra da öpecek olabilir. E, daha sonrasında tekrar e, yüz yüze görüşme isteği oluşacak ve haber sonrasında e, karşı karşıya geliniyor gibi. Bunlar belirgin e, gördüğüm şeyler. Bunları size göstermek istedim. Daha sonrasında ben e, bakayım. Şimdi yüklü bir para evinize giriyor. Bakın, yüklü bir para evinize girecek. E, ve diğer taraftan patlama noktasına gelmiş dilekleriniz o kadar havalanmış ki bir kuş görünümünde. Hem evinize giriyor hem de evinizden çıkacak. Nasıl? Borçlarınız ödenecek yani. Bir rahatlama var. Bir kayanın altında kalmışsınız ama bu kayayı böyle sıyırıp atıyorsunuz. Ee, başınızda e, o kadar e, düşündüğünüz şeyler var ki e, yani sizi o kadar çok yormuş ki bunlardan sıyrılınca, sıyrılınacak bu dönem içerisinde. Bir haber var ama bu haber biraz tehlikeli bir haber aslında. Yani şu şekilde, sizin bir sırra erişeceğiniz, yani beklemediğiniz zamanda bir sırra erişeceksiniz. Bu biraz sizin canınızı yakabilir. Yani biraz üzebilirsiniz. Belki de bundan sonra e, bir haber gelecek ve e, yollarınıza çıkacak gibi, bunu telafi etmek isteyecek gibi, tekrar e, bunları e, yüz yüze konuşacak e, gibi, izah edecek gibi. O yüzden de karşınıza çıkıyor olabilir.
E, siz olumsuz bir durumla karşılaşmışsınız. Böyle çekip e, gitmişsiniz ama sürekli çekip gittiğiniz yere tek, tekrar dönmek istiyorsunuz. Yani e, daha öncesinde böyle e, anılarınızda yer alan yerlere tekrar dönmek istiyorsunuz. Ama gönüllü olarak oradan gitmiştiniz. E, ama tekrar e, oraları, anıları, e, anılar canlanıyor. Belki bu e, işte Şubat ayı e, dolayısıyla e, geçen yıldan kalan şeyler olabilir. Birlikte geçirdiğiniz vakitler olabilir. Bunlar e, gözünüzde canlanıyor gibi, burnunuzda tutuyor gibi. Tekrar o döngüye girmek istiyorsunuz. Aslında e, sizin için hayırlı olan gitmekmiş ve gitmişsiniz. E, ve bu, bunun kapandığı için üzülmemeniz gerekiyor. Yeni başlangıçlar var, yeni fırsatlar var. Bunları hare-, e, bunları harekete geçirerek elde edeceksiniz. Zorlu bir süreçten geçiyor olabilirsiniz ama basamakları tırmanıyorsunuz. Bir dağın tepesine çıkmışsınız. Yeni bir e, güce erişeceksiniz. E, bir e, kuş var ama bu kuş deve kuşu gibi. Bakar mısınız? Uçuyor e, ve ayağında getirdiği e, paralara bakar mısınız? Haber, haberin büyüklüğüdür aynı zamanda. Yani sizi sevindirecek daha öncesinde almadığınız haberler olabilir. İsmin içerisinde M harfi ve e, L harfi, ismin ve soy isminin içerisinde M ve L harfleri olan bir kişiden, e, yani bir kişinin aklındasınız, öyle söyleyeyim. E, bir de altına bakalım. Hadi bakalım. Toplu toplu paralar giriyor gördüğünüz gibi. Sizin vasıtanızla artık dilekleriniz coşmuş ve e, yerine gelecek. Diğer taraftan bir dağ var ve bu dağın e, zirvesine ulaşmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. E, yavaş yavaş çıkmaya çalışıyorsunuz. İstikrarlı bir şekilde çıkmaya çalışıyorsunuz ama o güç sizden yana, o koltuğa siz oturacaksınız. Bir yanlış anlaşılma son buluyor. Şimdi oldu. Çünkü burada bir yanlış anlaşılma vardı. İstemediğiniz bir sonucu, yani bir haberi duyacaksınız. Burada sorunlar çözülüyor gibi. Bir yanlış anlaşılma düzeltilecek. Özellikle karşı taraftan. İş kapıları kapanmış. Diğer taraftan bunun açması için dualar ediyorsunuz. Ama şöyle bir kısır döngüye girmişsiniz. E, Yuvarlakta bir şeyin içerisinde dönüp dolaşıyorsunuz. Hep aynı geldiğiniz noktaya geliyorsunuz. Bu e, kocaman kocaman hanenizin içerisine giren gözlerden dolayı. Yani bir şeyler sonuçlanmıyor. üç ve beşli günlerde size de üç ve beş çıktı. üç ve beşli günlerde yeni bir haber alacaksınız. İş anlamında olabilir ama istediğiniz yerden değil, bir başka yerden gelecek gibi. Bir de şöyle bakalım.
Evet. Şimdi karşıdaki insanın tek tek bakalım. Karşıdaki insanın sizi stalklaması var, sizi gözlemlemesi var. Yani fena halde istek var. Yani fena halde size dönme isteği var. Bir yanlış varsa bunu düzeltmek için. Özellikle kendinden kaynaklı olduğunu düşünüyor zaten. Bir üzgünlük de var. Tekrar dönüş yolları size doğru. Bir mahkeme kartı var. Bir mahkemeniz varsa bu olumlu sonuçlanacak. Diğer taraftan da adaletiyle karşıdaki insan e, yaklaşacak ve bunun sonrasında e, bir şeyleri elde edeceksiniz. Daha öncesinde belki iş anlamında bekliyorsunuz bu süreç. E, kader çarkı sizin etrafınızda dönecek yeni gelişmeler, yeni haberler var. Kuşun bakın ayağında getirdiklerine bakın. E, güzellikler sizin etrafınızda dönecek. E, yeni haberler gelecek arkadaşlar. Diğer taraftan dediğim gibi bu insan çok üzgün, çok üzgün. Sizi küstürdüğü için özellikle bir aile birliği içerisindeyseniz ve bu dağıldıysa kendinden kaynaklı olduğunu düşünüyor. Siz arkanızı dönmüşsünüz. Ee, bir ilişki içerisindeyseniz daha öncesinde e, küstürmüş gibi bunun farkında sürekli olarak gözetliyor bu insan. Dönüş yollarını bekliyor. Ve bir haber kartı, bir aracıyla birlikte bir haber gönderecek olabilir bu insan. Bir aracı vasıtasıyla bir haber gelecek olabilir ya da kendi doğrudan gelecek olabilir. Ailesinin içerisinden bir kişiyi de gönderecek olabilir. Onun vasıtasıyla böyle ağzınız yoklanacak gibi. Daha sonrasında bu insandan bir e, dönüş var. Bir yeni başlangıç gerçekleşecek. İş ve aşk hayatı anlamında yeni bir başlangıç geliyor. Evet. Şimdi bir de tarot açılımı gerçekleştirelim. Pardon, eril dişil kartı. Tarot açılımı diyorum. Eril dişil kartına karşıdaki insan size ne söylemek isterdi? Şu kartı ve şöyle. Aramak istiyorum ama korkularım var diyor. Seni üzmekten korkuyorum diyor. Bu insan üzdüğünün zaten farkında. Sizi küstürdüğünün farkında. Ee, bu yüzden e, seni üzmekten korkuyorum. Yani yine bir dönüş yolu olursa, yine dönersem e, yine aynı hataları yaparım da demek istiyor. Yapabilirim, o yüzden de korkuyorum demek istiyor. Aramak istiyorum ama korkularım var diyor. Belki bu insan sizden bir haber gitmesini istiyor olabilir. Yani sizden bir haber gelecek mi acaba diye e, sizi yoklayacak da olabilir. Bir de Melek Tarot kartından kart seçelim. İki kart seçeceğim sizin için.
Evet, su sekizlisi geldi. İlerleme arzusu var. Bakın orada böyle yukarıya doğru çıkmaya, tırmanmaya çalıştığınız bir dağ vardı. İlerleme arzusu var. Daha anlamlı bir şeyin arayışı içerisine girdiniz. Ruhsal ve duygusal anlamda büyüyeceksiniz diyor. Yani farklı bir bakış açısı tazeleyeceksiniz. Diğer taraftan tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar var. Gözle görünenden fazlasının olması kötü zamanlama yapma diyor. Yani sizin bu bekleyiş varsa, bir iş hayatında bekleyiş varsa maddi konularda ya da ilişki anlamında biraz aceleci davranma, en doğru zamanı kolla diyor. Yeni bir şeyler yapma arayışı içerisindesin diyor. Ama en doğru zamanı kollaman gerekiyor diyor. Zaten kader çarkı da en doğru zamanlamayı yapacağınızı da gösteriyor. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.